Ha? Neler oluyor? Yoksa bu... Oh. Oh, ama Cadılar Bayramı geçeli çok oldu. Bu okulda neler oluyor? Oh, lütfen Vecna olmasın. Oh.
Merhaba müdür bey.
Oh.
<laughs> Okulda yaptığım değişiklikleri beğendiniz mi?
Ah, oh, okuldan atıldın. Tatlı okul seni terbiye eder.
Belliydi.
Testi yarın yapın. Güç dengesi bozuldu.
Önüm, arkam, sağım, solum.
Bir yeni öğrenci. Uyuyor mu?
Sobe. Ah, ne kadar pembe ve canlı. Ay, iğrenç.
Ha?
<laughs> Yeni bir öğrenci. Yeni okuluna hoş geldin. Ne harika. Dudaklarım beni canlı gösteriyor. Mezardan fırlamış görünüşümü sürdüreceğim. Koyu renkli ve soluk. Ha? Sessiz ol. Hep bildiğini okuyor. Ha? Sanırım maskem düştü.
<laughs> Bunlar okulun kuralları.
Okul kuralları mı? Sadece canlı renkler mi? Siyah makyaj yasak mı? Benim bu kağıtla işim yok. Aa, çok hoş görünüyorsun. Aa, siyah mı? Pembeyi denemelisin. Ah, parmaklarım şeyinkiler kadar güçlü değil. Sanırım kaderimde yokmuş. Tüh. Ah, üzülme. Bir tane daha var. Ah. Ne? Sakın buna cüret. Ha? Harika görünüyorsun. Görüşürüz. Daha kötüsü olamaz. Bunu böyle bırakmayacağım. Hey.
Lütfen sonsuza kadar benim kız arkadaşım ol.
Hayır, bunu görmezden gelmeyeceğim. Şunların icabına bak. <laughs> Yani o farklı, çok ilgili ve birbirimize yakınlaştığımızı hissediyorum. Aramızdaki bağ çok güçlü. Neyse, hoşça kalın kızlar. Aa. Ha? Aferin şey. Ah, ah, ah. Bugün moda polisi benim. Başım belada. Monday tutuklusun. Oh hayır, kelepçe. Kıyafet yönetmeliğimize uymak zorundasın. Ah, bana bir şey yapmadan önce bir kez daha düşünsen iyi olur. Ah, sana nasıl yapıldığını göstereyim. Masaj zamanı. Aha!
Bu yüze bir gülücük konduralım. <laughs> Her zaman işe yarıyor. Evet, kesin öyledir. Şimdi sıra makyajda. Bu senin güzel ve renkli kişiliğine çok yakışacak. Bir de bana sor. Ah, bitti. Şimdi biraz hacim verelim. Al, merhamet et. Hayır, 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 hayır. Oh. Mükemmel görünüyorsun. Değişim rüzgarı çok güçlü esiyor. Şu haline bak, şirine. Ah, bu okulda siyah makyaj yasaktır. İşte böyle çok daha iyi. Tatlım, senin rengin bu. Şahanesin. Ah, şimdi sıra kıyafette. <laughs> Kes artık şunu. Şimdi biraz sihir. Sihirli bir şekilde iğrenç. Ha? Ve son dokunuş. Dur. Yeter. Aa. Kantinde görüşürüz.
Aa, inanamıyorum. Aa, Muhteşem görünüyorsun.
Selam tatlım.
Vay canına.
Evet.
Evet.
Bunu daha fazla yapamam. Teşekkür ederim.
Selam Monday. Afiyet olsun.
Ay, açlıktan ölürüm daha iyi.
Yemeğin.
Bu tam bir işkence. Hem de gaddarca. Çekil. Tüh, yine yaptım. Şimdi gerçek yemek yiyeyim. <laughs> Amcam kendi elleriyle topladı. Tamamen organik. Ha, Hey! Ay, benimkinden alsana.
Ay, ah, ah,
Ah, ah. Dans yarışması varmış. Gidecek misin? Ha? Tabii ki. Aa, müthiş. Orada görüşürüz. Aa, test zamanı geldi.
Sınav günü. Telefonlarınızı ve kopya kağıtlarınızı buraya koyun. Evet.
Monday, sana bu testte iyi şanslar dilerim. Şansa ihtiyacım yok.
Şu ana kadar gayet iyi. Ne? Küçük hanım telefonunu ver.
Teknolojiden hoşlanmam.
Kopya kağıtlarımı bunu aklından bile... Çocuklar. Tamam, başlamaya hazırız.
Ne yapacağını biliyorsun şey. Sahibini gururlandır. Öf, kopya çekiyor. Ona bir ders vermeliyim.
Evet canım, hemen geliyorum. Tamam çocuklar, sessiz olun. 5 dakikaya dönerim. Hı?
Aa, ne yapacağımı buldum. Şaka vakti geldi bebeğim. Aha! Sana bir hediyem var. Taze güller mi? Aa, teste kopya çekme. Aa, vay canına yeni bir kız arkadaşın oldu. Ay, bu adam o kadar da fena değil. <laughs> Ha? Aa, bu kadar yeter. Üzülme sen çok yakışıklısın.
Bu nasıl olabilir?
Öğretmenim, Monday kopya çekiyor.
Bayım buraya gel. Cezalısın. Süresine sonra karar vereceğim.
Yardım ister misin? Buyur. Artık özgürsün şey. Ben bir dahiyim. Ah, of, bu kızdan bıktım. Hep kopya çekiyor ve tuhaf şeyler yapıyor. Bense... Ah, bence o buraya ait değil. Ha, Beni kandırabileceğini mi sanıyorsun? Bakalım dans yarışmasında neler yapacaksın? Kaybedeceğinden eminim. Kazanacağım. Üstelik bu sefer kopya da çekmeyeceğim. Son dansı bana ayır. Elbette. Aa,
Yarışmaya böyle katılamazsın. Seni toparlayalım.
Hayır ama istemiyorum.
Ama böyle dans edemezsin.
Belki dans etmeyeceğim.
Peki ne yapacaksın?
İnsanların zihinlerini okuyacağım.
Yok canım, bunu yapamazsın.
Evet, yapabilirim.
Mümkün değil. Bir sayı düşün. 7.
7.
Renkleri bilemez.
Mor.
Bunun olduğuna inanamıyorum.
Ama oluyor Sevi. Biliyorum. Bence kupayı şimdiden ver.
Şimdi de yeni yarışmacımız geliyor. Monday.
Over you, so love. Choose my dreams over you, so love. Choose my dreams over you, so love. Choose my dreams over you, so love, so love.
Oh, tam bir fenomen. 10 puan. Sırada Britney var.
Onu yenebileceğimden emin değilim. Çok havalıydı. Tamam. Dene kızım. Evet. Of. Of.
Ve kazanan Monday.
Teşekkür ederim.
İşte bu.
Bu haksızlık. Bence buna benden daha çok ihtiyacım var. Ha? İyi bir insan olduğunu hep biliyordum. Onu ahtapotuma yem etmeliydim.
Hazır mısın?
Hem de nasıl. Çok yetenekli.
Yardım ister misin?
Vay canına.
Önüne baksana. Neyse, güzeldi. <laughs>
Bir daha beni okulda utandırma. Bugün yine de harika olabilir.
Olamazdı.
Ha? Canlarım benim. Ah, muhteşem. Şimdi odaklanabilirim. <laughs> Ezikler önde oturur. Ah, tamam. Pekala.
Ah.
Bunu öğle yemeğinde paylaşabiliriz. Sakızım nerede? Buldum. Sevide mutlaka vardır. O da ne? Sakız mı?
Ha,
Evet, tabii bunu al.
<laughs>
Onlar benim sakızlarım. Ah, ay, ah, ah, ah.
Merhaba çocuklar.
Bu sizin için.
Diyetteyim ama teşekkürler.
Yağcı.
Çocuklar, bugün teste hazırlanacağız. Teste organizmalar hakkındaki birinci bölüm dahil.
Kurşun kalem hiç şaşmaz.
Tahtadaki her şey teste çıkacak.
Test mi? Bir kalem bulmalıyım. Mühendis olabilirim. Ha? Aha, aha, aha. Aha, aha, aha.
A, A, A,
Oh, az kalsın bitiyordu. Bu testten kesin A alacağım. Umarım yazmayı bitirmişsinizdir.
Evet, çünkü sıra kimyada.
Neden uğraşıyorum ki?
Öf. Bu denklemi kim çözebilir? Ha?
Ben, aha, selam. Ben,
Belki de sen su içiyorsun.
Öğretmenim ben.
Sen.
Evet,
Luna. Ne?
Tahtaya çıkman gerekiyor.
Bu denklemi çöz. Telefonum nerede? Burada değil.
Ne yapıyor bunlar?
Evet, hemen geliyorum, geliyorum. Ah, gürültü yapmayın. Müdür beni çağırıyor. Evet müdür bey. Özgürlük.
Çocuklar durun, öğretmen her an gelebilir.
Parti neden durdu? Luna, git yerine otur. Tamam. Öf. Evet.
Bir gün bir astronot olacağım.
Hazır mısın Chris?
Hadi yapalım.
Oh, vay canına. Bu gürültü de ne? Hey çocuklar, kesin şunu.
Oh, selam Sabi.
Rahatsız etmeye çalışıyoruz.
<laughs>
<laughs> Ah, çok tatlı. Ah, birkaç saniye kaldı. Ah, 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 bugün olmaz, hazırlanmalıyım. Ah, ah, 5 dakika daha. Ah, ah, ah. Ah, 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 oh, ah, ah. Ah, mükemmel. Ah, ah. Ah, Luna, hazırlan. Okula geç kalacağız. Ha, ah, tamam. Ah, okuldan nefret ediyorum. Keşke kırabilsem. Ah, hazırlanma vakti. Ay, ah. Ah, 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 mis gibi.
Luna, hadi okula geç kalıyoruz.
Ah, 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 ah. Oh, ben dünden hazırım. Ah, ah, ah. Ah, tamam.
Ah, ah. Geç kaldık, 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 geç kaldık.
Ah, of. Oh, of.
Ah.
Kızlar bekleyin. Bir saniye.
Ah.
Çok erken geldiniz.
Evet.
Aha.
Evet, hoş geldiniz.
Hmm. Ah.
Hmm.
Buradan başlayalım. Neye gülüyorsunuz? Hey, Luna kes şunu. Aa.
Benimle komik mi buluyorsunuz? Hı? O zaman test yapayım. Huh.
Hmm.
Hmm. Hmm. Bugüne kadarki en kolay test bu. Hmm. Ha? Aa, bu çok karmaşık. Aa, aa, ha? Oh.
Hmm.
Aa.
Aa, hey.
Aa, bana biraz yardım eder misin?
Tabii, bana elini ver.
Aha.
Aa. Ah.
Teşekkür ederim, harikasın. Ha? Ne? Ah, neyse şansa bırakırım. Aa, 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 aa. Bitti. Hmm. Ah.
Benim de bitti.
Ah,
Teşekkür ederim Luna.
Aha.
Hmm. Hmm. Aa, oh, vay canına, harika bir iş. Muhteşem.
Aa, evet. <laughs>
Tebrikler Savi.
Teşekkür ederim.
Of.
Sen bir daha F alırsan atılırsın.
Hmm. Ah, annem ve babam bundan hiç hoşlanmayacak. Aha. Hey Savi, test için yardım eder misin? Aa, ha?
Hmm. Oh. Selam kızlar.
Aa, aa. <laughs> Git buradan, kuzenimle konuşmalıyım. Aa. Chris'ten hoşlanıyorsun değil mi?
Hayır, ne istiyorsun?
Ha? Sen test için yardım et, ben de Chris konusunda yardım edeyim. Hı?
Tamam, beni takip et.
Aa, buraya mı gitmek istiyorsun? Aha, aha. <laughs> Ha?
Tamam.
Hmm. Bunu çöz. Aa, of. Hmm. Aa. Aha.
It's lalalife, come on, show your smile. Turn the music on, it's the way we go. It's lalalife, come on, show your smile. Turn the music on, it's the way we go.
Aa.
It's lalalife, come on, show your smile. Turn the music on, it's the way we go. It's lalalife, come on, show your smile. Turn the music on, it's the way we go. It's lalalife, come on, show your smile. Turn the music on, it's the way we go.
Emin misin?
Aa, evet, son bir dokunuş. Aha.
Ha?
Anladım. Şimdi kötü kız oldun. Hı?
A, a, ha?
Alıştırma yap.
Bununla ne yapacağım?
Hı? Hı?
A, a,
Nasıl yaptım? Sanırım hazırsın. Yapabilirsin.
A, a,
Aha. Aa, git yanına. Hadi, hadi git.
of.
Aa, evet.
Ah.
Ha?
Aa, evet.
Ah, ah.
Dikkatli ol. Aa, bu yeni görünüşün mü?
Yeni tarzımı beğendin mi?
Açıkçası asıl seviyeyi tercih ederim.
Hmm. Ha?
Dur.
Aa.
Daha fazlası olduğunu biliyorum.
Aa. Aa. Hı? Aa. Hmm. Aa.
Hepsini istiyorum.
Aa. Ah. Hmm. Ah. Hmm. Aa. Aa. Aa.
Teste iyi şanslar.
Ah. Oh. Oh. Ah. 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 Ha? Savi mi?
Aa.
Ah, yapabilirim. Ah, hmm, ah, <laughs> ah, sanırım hazırım. Ah.
Yaşasın.
Buyurun testim.
Oh. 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 Aferin Luna.
Bak, B artı aldım. B artı. Aha.
Yapabileceğini biliyordum. <laughs> Sonsuza kadar en iyi kuzenleriz.
Ah. <laughs> Ah.
<laughs>